Rekor kırılacak.
Şuraya T C yazıyorsunuz.
Evet, T C yazıyoruz. Buradan onay geldiğinde aşımızı yapıyoruz. Hem randevulu hem randevusuz hasta geldiği için yoğunluğumuzu oldukça fazla iki katına çıkardı.
Test kuyrukları yerini aşı kuyruklarına bıraktı. kırk yaş üstü vatandaşlardan sonra yaş sınırına bakılmaksızın S G K'lı çalışan herkes aşılanma programına alındı. Seyahatte olanlar bile beklemeden bulundukları şehirlerde aşı merkezlerine koştu. Aşılama gece yarısına kadar sürdü.
Biz normalde turist olarak buradayız. İstanbul'dan geldik. Kontrol ettik. Çıkmış aşımız. Çıkmışken burada olalım dedik.
Yani bekledim, aşılandım. Herkes de olsun istiyorum yani. Ülke olarak bu şeyden kurtulalım.
Günün sonunda açıklama Bakan Koca'dan geldi.
bir milyon iki yüz kırk bin üç yüz on bir. Sizce nedir? yirmi dört saat içinde bu kadar doz aşı. Randevu alıp aşı olan bu kadar insan. Önümüzdeki günler için güven. Sağlık çalışanlarımız için tatlı bir yorgunluk.
Çocuklar için çok üzülüyorum. Çocukların bir an önce okullara dönmesi için aşı vurulmamız gerekiyordu.
Çocuklar okula gitsin, iş yerleri kapanmasın, müzik susmasın, hayat durmasın, ölüm olmasın diye Türkiye'nin dört bir yanında aşı seferberliği başladı. Aylarca süren bekleyişin ardından gelen milyonlarca doz aşıyla en büyük adım atıldı. Tüm çalışanlar aşılanma programına dahil edildi.
Artık S G K'lı çalışan herkes yaş ayrımı olmaksızın aşı olabilecek. İstanbul'da bugün yoğun bir yağmur vardı ama buna rağmen randevusunun açıldığını gören koşa koşa aşı olmaya geldi.
Geldik işte buraya, ne yapalım? Olduğu gibi ıslandık.
Aşıyı bekliyor muydunuz?
Ya hiç beklemiyordum. Hanım almış işte, geldik.
Sadece randevu alanlar değil, randevusu olmayanlar da eğer aşı uygunluğu varsa geldiği sağlık biriminde aşı olabiliyor.
İkinci büyük adımsa artık randevu zorunluluğu aranmaması. Aşılamaya açılan gruplardaki herkes gidip aşı yaptırabiliyor. Yapılan doz miktarı bu sabah itibariyle otuz beş milyon sekiz yüz yetmiş bir bin üç yüz altmış dört oldu. Her iki doz aşı uygulanan kişi sayısı on üç milyon dokuz yüz otuz iki bin üç yüz yirmiye ulaştı.
Aşılama sistemi izin verdiği bütün hastaya aşı yapabiliyoruz.
Benim için artık aşı açık ama randevu almadım ve geldim buraya. Ne olacak?
Hemen aşınızı yaparız. T C'sini yazıyoruz hastanın. T C ile onay verince biz aşısını yapıyoruz. Randevusu olmasa bile sistem hem randevulu hem randevusuz gelenleri e, altılı gruplar şeklinde oluşturup aşılarını yapmaya çalışıyoruz. Bir de bunun yanında Sinovac'larımız da var. Onların da ikinci dozlarını yapıyoruz.
Bazı yaş ve meslek grupları için ikinci doz Sinovac aşılaması da başladı.
Açıldı aşı hakkımız. Kullandık. Şimdi de ikinci dozumuzu yaptıracağız.
İkinci dozu oluyorum.
Bir adım da işçiler için atıldı. Sanayi bölgelerinde çalışan binlerce işçi aşı olmak için hastanelere gitmeyecek. Koca organize sanayi bölgelerinde mobil ekiplerle yerinde aşı uygulamasına başlanacağını açıkladı. Ancak aniden açılan aşı grupları bazı hastanelerde yığılmalara da sebep oldu. İstanbul Esenyurt'ta bir devlet hastanesi iddiaya göre yarım saat için bin kişiye randevu verdi.
Aynı anda bin kişi aşı randevusu verince insanların durumu. Yaklaşık bin kişiye aynı anda randevu vermişler. dokuz dokuz buçuk randevusu.